New York Manhattan'dayız. Burası böyle bir seyir terası. Gördüğünüz gibi insanlar gayet relax vaziyette. Çok büyük bir yer. Şöyle karşıda Brooklyn, meşhur Brooklyn Köprüsü. Bu köprü bin sekiz yüz seksen üç yılında yapılmış. Ee, Manhattan'la Brooklyn'i birbirine bağlıyor. Biz şu an Manhattan tarafındayız. Burası East River denilen çok büyük bir nehir arkadaşlar. Şöyle bakın. Şu karşıda Denizcilik Müzesi var. Orada onun önüne böyle çok eski yelkenlilerden seyir amaçlı tarihi eser gibi koymuşlar buraya. Gemileri yakından görelim. Ne de olsa bizim branşımız. Her yer böyle gayet ferah. Oturma dinlenme yerleri var. Yani zaten kim turist kim yerli belli değil. Şöyle diğer yelkenliğe de bakalım.
Yeah, like, yeah, you're right. Just like
Bu da diğer gemi. Şu karşısı da Denizcilik Müzesi.